Merhaba çocuklar. Şimdi ayın ara evrelerini size anlatacağım. Evet, ayın ara evrelerinden bir tanesi hilal evresidir. Hatırlarsanız ayın ana evrelerinden ilki yeni ay evresiydi. Yeni ay evresinde ay güneş ile dünya arasında, yani tam ortada kalıyordu ve ay simsiyah görünüyordu. Bu nedenle ay görünmez diyorduk. Yeni ay evresinden sonra gerçekleşen ilk ara evremiz hilal evresidir. Hilal evresinde ayın konumu buradadır. Şimdi burada yeni ay evresi, burası ilk dördün evresiydi. Yeni ay ile ilk dördün arasında olan evre, yani şurada köşede, sol alt köşede olarak ifade edersek eğer, ay burada olduğu zaman yine ay güneşe bakan tarafı aydınlanıyor ama dünyadan aya bakıldığında ayın aydınlık olan tarafı dünyadan şu şekilde görülmektedir. Yani bu şekli ne diyoruz? Hilal şekli diyoruz. Yani hilal evresi diyoruz. Yeni aydan sonraki ilk hilal evresi C harfinin tam tersi şeklinde görülmektedir. Devam ediyoruz. Diğer hilal evresine bahsedersek eğer, ikinci hilal evresinde ise ayın konumu sol üst köşededir çocuklar. Yine güneş ayın bu tarafa bakan yüzünü, yani ayın güneşe bakan yüzü aydınlık, diğer tarafı karanlık ama dünyadan ben aya baktığım zaman aydınlık olan kısım bu sefer görünüm gördüğünüz şu şekildedir. Yani ay C harfi şeklinde görülmektedir. Bu da diğer hilal evremizdir. Sol alt köşede ters C harfi gibi, sol üst köşede düz C harfi gibi görünmektedir ayın evreleri. Devam ediyorum. Diğer bir evresinden bahsedeceğiz. Şişkin ay evresi. Evet, ay bu konumdayken, yani sağ alt köşe olarak ifade ettiğimizde ayın yine güneşe bakan yüzü aydınlık görüyorsunuz. Diğer taraf karanlık. Dünyadan aya bakıldığında ise görünen şekil gördüğünüz gibi bu şekildir. Yani aydınlık olan kısım oldukça büyüktür. Dolunaydan küçük ama ilk dördünden daha büyüktür. Bu nedenle bu evreye şişkin ay evresi denmektedir çocuklar.
Diğer bir şişkin ay evresi de sağ üst köşede olan evresidir. Yine ayın güneşe bakan tarafı aydınlık, dünyadan baktığımızda şişkin ay evresi yine görülmektedir. Bakın bu şekilde. Sağ alt köşede olduğunda, pardon çocuklar, sağ alt köşede olduğunda şişkin ayın sol tarafı karanlık, diğer tarafı, sağ tarafı aydınlık. Sağ üst köşede olduğunda ise sol tarafı daha aydınlık. Yani aradaki fark budur çocuklar. Hilallerde de biliyorsunuz farklılıklar vardı. Şişkin, o iki şişkin ayda da farklılıklar var. Evet. Görüyorsunuz yine yeni bir resim. Güneş bu sefer bu taraftan çizdiğimizde sonuçta dünya güneşin etrafında ay ile birlikte dolandığı için biz güneşi solda da çizebiliriz, sağda da çizebiliriz. Ne yapacağız çocuklar? Bileceğimiz tek şey dünyanın ay ile birlikte dolandığı yörünge. Güneş ışınları dünyaya yine doğrusal bir şekilde dünyaya ve aya gelmekte. Baktığımızda ise her zaman ne diyeceğiz? Ay dünya ile güneş arasına girdiği zaman, yani şuradayken yeni ay konumunda, yani karanlık görünmektedir. Bakın burası dünya, ay bu şekilde karanlık tarafı görünmektedir. Bu nedenle yeni ay diyoruz. İlk ana evre budur çocuklar. İlk ana evre çizdikten sonra diğer evreleri çizerken saat yönünün tersini kullanıyoruz. Bakın saat yönü neresidir? Şu şekildedir saat yönü. Dolayısıyla saat yönünün tersini kullanıyoruz dediğime göre yeni aydan sonra saat yönüne göre yapsaydım şu şekilde anlatmam gerekir. Ama saat yönünün tersine dolanma hareketi yaptığı için birinci ana evrem yeni ay karanlık görünüyor. Daha sonra ayın konumu buradadır. Saat yönünün tersine hareket ediyor. Burada olduğu zaman ilk hilal evresi, ilk hilal evresi ters C şeklinde. Daha sonra ilk dördün evresi düz D şeklinde. Daha sonra ilk şişkin ayım yine bakın düz D'den daha büyük görünüyor, daha aydınlık görünüyor. Yine sağ taraf şişkin. Bu nedenle şişkin ay. Şişkin aydan sonra gelen evremiz dolunay evresi. Dolunay evresinde tamamını gördükten sonra yine karanlık ufak ufak başlıyor. Sol taraftan başlıyor. Evet, yine bir şişkin ay ama buradaki şişkin ayda Sağ taraf karanlık. Bakın bu tarafta sol taraf karanlıktı. Bu tarafta sağ taraf karanlık. Dünyadan bakıldığındaki görüntüleridir çocuklar bunlar. Yine bir ana evremiz son dördün. Son dördün dünyadan bakıldığında ters D şeklinde ve son ara evremiz hilal evresi dünyadan bakıldığı zaman düz C şeklindedir ve yine yeni ay evresi olaraktan devam etmektedir. Evet. Dünya ve ayın dolanma yönlerinden bahsetmiştim. Tekrar üzerinde durmak istiyorum. Çocuklar, dünya, güneş ve ayın dolanma yönleri hepsi birbirinin aynısıdır. Yani saat yönünün tersi, diğer bir ifadeyle batıdan doğuya doğru dönerler ya da dolanırlar diyoruz. Dünya kendi etrafında da batıdan doğuya doğru döner. Ay yine kendi etrafında batıdan doğuya doğru döner. Güneş de kendi etrafında batıdan doğuya doğru döner. Yani batıdan doğuya doğru dönmek diğer bir ifadeyle saat yönünün tersi. Saat yönünü biliyoruz. Saat yönü nedir? Şu şekildedir, değil mi? Hep bu şekilde. Ama saat yönünün tersi dediğimiz için şu şekilde bir dönmeden ya da dolanmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu üç gök cismini de aynı anda çizersek eğer, evet, dünyamız, ayımız ve güneşimiz. Ay ne yapıyor? Kendi etrafında yine saat yönü tersi dönüyor. Dünya etrafında saat yönü tersi dolanıyor. Bakın saat yönü tersi şu şekilde dolanıyor. Dünya ile birlikte güneşin etrafında yine saat yönünün tersi şu şekilde dolanma hareketi yapıyor çocuklar. Evet, konumuz burada bitti. Birinci ünitenin tamamının videolarını çektik. Anlamadığınız yerlerde tekrar evet.